Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle güzel çiçek desenli lacivert zeminli bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizler için çok güzel bir oya hazırladım. Hem çok güzel hem de yapımı kolay bir model. Yazmamın kenarlarını daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. Şöyle yakından göstereceğim ama. Bütün püf noktalarımı daha önce istek üzerine bin doksan sekiz numaralı videoda paylaşmıştım. Oradan izleyebilirsiniz, faydalanabilirsiniz. İsterseniz ipek türünde, isterseniz polyester yazmalar delinmeden nasıl tığlanır bütün detayları anlatmıştım. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altınbaşak marka iki numara yeşil. E, yazmamın çimenini de yine bu yeşil ipimle yapacağım. E, üzerinde içindeki renklere uygun olarak Altınbaşak marka, şöyle numaraya bakalım. dokuz yüz kırk olması lazımdı ama. dokuz yüz kırk numara böyle bir lila rengi. Yanında Altınbaşak dört yüz altmış altı numara mavi kullanacağım. Yine içindeki çiçekler gibi. Altınbaşak doksan bir numara pembe ve Altınbaşak dört yüz on üç numara hardal sarısı iplerim var. Bugün modelimi yapmak için hazırladım. Ee, kullandığım tığım da yirmi bir numara. Siz dilerseniz yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara tığlardan e, devam ettiğiniz, sürekli kullandığınız numarayı tercih edebilirsiniz. Bu üç numara oya yapmak için gayet uygun. E, hemen çimenimizi örerek başlayalım. Anlattığım şekilde yazmanızı iki zincirle tığladıktan sonra yaparsanız benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hemen başlayalım. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle yazmamın kenarından köşe tarafına yakın tığ battının altından sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. iki iki çıkarak küçük bir trabzan yapıyorum. Trabzanımın üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Yanına bir tane daha sık iğne yaptım. Toplam üç sık iğne yapmış olduk. Üstüne iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından iki zincirimle tutturuyorum. Çimenim bu aralarda kullandığım çimen. Yeniden bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. İkişer ikişer çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğne, yine iki tane zincir çektim ve bir sonraki tığ battının altından da bu şekilde tutturuyorum. Yine üç zincir çektim. Bir defa doladım. Yanındaki tığ battının altından girdim. iki iki çıkıyorum.
Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğnem, yanına üçüncü sık iğnem. üç tane sık iğne yaptım. Yeniden iki zincir çekip bir sonraki tığ battının altından tutturup bu şekilde yapıyoruz. Ben çiçek yuvaları arasında üç tane bu çimenden yapacağım. Siz dilerseniz daha fazla veya daha eksik çimen sayısını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bir tane zincir çektim burada. Küçük bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda olursa yeter. Şöyle yan tuttuğumda iki tığ battı kadar olmalı. Netleştirelim biraz daha. İki defa tığımın ucuna ipimi sardım. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne iki zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yaptığım trabzanımın önünden girdim. iki iki çıktım. Bir kere doladım. iki iki çıktım. Bir kere doladım. iki iki çıktım. Toplam yedi tane yapacağız. üç oldu. dört, beş, altı, yedi. yedi tane yan yana trabzanımı ördüm. Şöyle çekip kaydırıyorum. Bir sonraki tığ battının altından da sık iğne ile yaptığım yaprağımın ucunu yine tığ battıya tutturmuş oluyorum. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Altta yedi tane doldurmuştuk. Üstüne sekiz zincir çektim. Geri döndüm hemen. Buradaki ilk trabzanımın tepesinden sık iğne ile zincirimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Örneğimin düz yönünü döndüm. beş zinciri şöyle şuradan kirpik gibi düğümledik. Yanına bir tane sık iğne yapıyorum. Burada iki zincir, bir sık iğne. Yeniden iki zincir, bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne, üç kirpik oldu. iki zincir, bir sık iğne, dört, iki zincir, bir sık iğne, beş, iki zincir, bir sık iğne, altı. altı tane kirpik yaptım. Yine aynı tığ battının altından da tekrar tutturuyorum sık iğnemi yaparak. Şöyle olmuş oldu, göstereyim arkadaşlar. Burada bir, iki zincir çekerek bir sonraki tığ battıya geçiyorum. Yanından bir, iki, üç zincir çektim. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci, yanına üçüncü sık iğne.
Üstüne de iki tane daha zincir çekip bir sonraki tığ battının altından tutturuyorum. Yani şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. Çiçek yuvam bu şekilde oluyor. Ara çimenlerim bu şekilde oluyor. Aralarda üçer tane çimen yapacağım ben. Şimdi hızlı bir şekilde çimenimi arttırıp çiçeklerin yapımı için geri dönüyorum. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanarak hazırlıyoruz. Ben bu sıklıkla yaptım ama aradaki çimen sayısı isterseniz değiştirilebilir. Hemen başlamak istiyorum. Renkli iplerimizle devam edelim. Sarıyla başlayacağım. İlmeğimizi oluşturalım. Çiçek yuvalarımız belliydi. Çiçek yuvamızın ucunda şurada beş zincir çekerek minik bir boşluk bırakmıştım. Bu boşluktan sık iğne ile ipimi tutturarak başlıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirimin tığda kalan ilmeğini birinci ilmek olarak düşünüyorum. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimi zincirimin üzerine bu şekilde doldurdum. Hemen hepsini birden topluyorum. Mutlaka düğümlüyorum. Bana genellikle fıstıklar nasıl bu kadar yuvarlak oluyor diye soruluyor. Burada düğümlemezseniz eğer, düğümlemeden hemen yuvaya dönerseniz fıstıklarınız yüz yuvarlak durmaz. Bu şekilde düğümlüyorum. Sonra yuvadan sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine yirmi tane ilmek yapacağız. Tığdaki ilmeğin birinci ilmekti. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmi tane yapacağız. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Yuvadan hepsini aynı yuvadan tutturuyorum yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi yine çektim. on zincirime tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından geçiyorum. Tuttuğum ipin içinden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimi yine attım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Sıkıca. Sonra yine yeşil yuvamızdan tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Hemen şöyle ipimi keseceğim. Ben diğer çiçeklerimi de yapayım. Ütüleyip sizinle son halini birazdan paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde oluyor. Genellikle hanımlar arasında çok beğenilen bir model. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğrafları Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaştığımı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.